Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün akşam çay saati için hazırlık yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Elif gördüğünüz gibi mutfağa girdi ve ilk olarak bize bir Türk kahvesi koydu. Kaynıyor galiba. Elif. Yok, ödüm koptu Elif. Hep taşırıyoruz bu kahveyi ya.
Evet.
İlk olarak Elif bize bir dibek kahvesi yapıyor arkadaşlar. Sonra da ne yapacaksın bize?
Puding.
Çikolatalı bir puding yapacak Elif bize. Neye ihtiyacın var şu an senin Elif? Süt, puding ve bir tencere değil mi?
Süt.
Bir de bir tane çırpıcı. Haydi o zaman tencereyi alalım ve Elif'ciğim hastasın ve hala iyileşemedin ama hasta hasta da mutfağa girmekten geri kalmıyorsun. Koluna ne oldu Elif? Bir dakika. Ne oldu buraya? Buraya ne oldu?
Poyraz Allah razı olsun.
Ne yaptı?
Senin telefonu, ay hayır. Şeyi aldı. Büyük arabaya pat diye koluma attı.
Hii, arabayı mı attı koluna?
Kolumdan burama sekti.
Ah Poyraz sen var ya.
Buramdan kuzenime sekti.
Ciddi misin?
Kuzenimden bacağına sekti.
Yok artık Elif. Önce kahveyi taşırmadan bir dolduralım kahveyi, tamam mı? Ve işte ihtiyacımız olan tencere de burada. Elif bir çalkalayalım bunu anneciğim. Gel bakalım şöyle. Bir çalkala bakalım onu şimdi.
Tamam,
Sonra oraya süt dökeceğiz. Ölçeğini oku bakalım ne kadar süt giriyormuş içine. Çalkala annem. Çalkala, dök o suyu. Dök dök Elif.
<laughs> Allah'tan bir mutfağa girdim.
<laughs> Sakar. Elif ya yüzünde de boya kalmış ya Elif.
Evet kalem.
Evet arkadaşlar şimdi getir bakalım.
Çünkü ben bugün en yaramaz.
Elif. Allah'ım inşallah bugün yapacağız biz bu pudingi.
<laughs>
Alt tarafı yapacağın şey süt ve tozu karıştırıp puding elde etmek.
Hadi bakalım.
Başka bir şey değil. Okuyalım bakalım Elif arkasından önce. Dur bakalım. Tarifine bakalım. 2,5 su bardağı süt girecekmiş Elifciğim.
Bitiyor galiba.
Taşıyor mu?
Yok yok.
Hemen bak ona. Ben de sana bir tane bardak vereyim şimdi. Bir tane su bardağı ihtiyacımız var. Nerede? Nerede? Bu olur mu acaba Elif ya? Gel gel.
Ama anne ben böyle hiç şefe benzemiyorum. Şef şapkam ben.
Şef mi? Hadi şef önlüğünü giy. Gel gel şapkam diyor. Gel buraya gel. Şaşkın gel. Önlükler burada. Al bakalım şu önlüğü giy bakalım şöyle. He. Elif bir puding yaparak şef oluyor ya. İnanabiliyor musunuz?
<laughs>
Aman Allah'ım. Kahve taştı Elif.
Taşmadan sonra.
Kahve taştı ya.
Kahveler hazır. Aa, hazır mı?
Hazır bence, dolduralım hadi.
Kahveler hazır.
Bir dakika dur, dolduralım önce hemen, öyle yapma. Şimdi önce servisi hazır olduğu zaman sonra zile basacaksın sen.
Tamam.
Çekil bakalım, o tehlikeli senin için. Ben onu doldururken sen de 2,5 su bardağı sütü bu tencereye dökeceksin, tamam mı anneciğim? Haydi bakalım.
O zaman
Evet, kahvelerimiz hazır.
tamam şimdi.
Kim götürecek kahveleri?
Tabii ki de.
Babam mı gelip alacak?
Hayır, müşterimiz gelip alacak, Allah Allah.
Ha, müşteri mi gelecek? Hadi bakalım.
Kahveler hazır.
Hadi bakalım müşteri kim acaba?
Oo, kahveler hazır mı?
Ha, müşteri geldi.
Kahveler hazır.
Ama tatlı yapılacak bu hanımefendi. Şimdi puding de yapacak.
Kahve de yapacağız.
Oo. O zaman ben önce kahvemi alıp gidip içeyim ki.
Evet. Aa, kendi kahvesini alıyor.
Ne yapayım?
Tepsiyi alsana, beraber içelim balkonda.
Tepsiye alsana ya.
Siz de mi geleceksiniz?
Evet, biz kahve içerken Elif de burada puding yapacak.
Yalnız ben demin bir şey duydum. Elif dedi ki müşteri herkes kendi kahvesi kendi alacak dedi.
Bak ya Elif ya.
Değil mi kızım?
Evet, ben öyle dedim.
Tamam, ben de kahvemi aldım. Hadi bakalım.
Hey!
Ne oldu? Tamam aldım işte. Hadi sen de puding yap bakalım.
Sinire bak, sinire bak.
Koy buraya. Koy buraya.
Bak. Zile basmadan alma diyor yani. Hadi bas. Bas bakalım zile.
Alma. Bana yardım et. Puding yapacağız.
Aa! <laughs> Elif.
<laughs>
Neyse ben burada oturayım o zaman, burada içeyim kahvemi, olur mu? Sen de burada puding yap.
Elif Hanım, kahve için teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Sütü dökelim. Elif tut bardağı. Tamam tut bardağı.
Thank you.
Elifciğim bardağı tut.
Thank you de bakayım.
Eli.
Thank you.
Hadi.
Aa Elif ah sen var ya.
Goodbye.
Evet. Evet. Bir bardak.
Doldur doldur doldur.
Aa!
Lan sen nasıl bir garsonsun?
<laughs> Bağırma Elif, kardeşin yatıyor. Bağırma.
Ya ben şefim lan, şefim benim.
Bir. Sen daha bir bardak sütü dökemiyorsun. Bir de şef olacakmış.
O zaman garson ben şunu
Şuraya bak. İki.
Anne senin ben şimdi doldurmana başlatacağım.
Üç. <laughs> Mahvoldu her yer.
Aslanım.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Ay ben var ya bu tatlıyı ne yerim ne yaparım.
Elif sen çok kötüsün ya. Bu ne ya? Kızım bu nedir ya Allah aşkına ya?
Ay zilime geldi.
<laughs> Dök onu da. Dök onu da.
Ay ben muzu doğrayacağım ya.
Çok becerikliyiz maşallah. Bugün de çok hamaratız.
<laughs>
Hadi gel. Tozu dök ve karıştır. Eyvah her yeri batırdık vallahi. Bir puding bile yapamıyoruz, beceremiyoruz. Elif bu ne?
Ben muzu doğruyorum bana.
Elif muz doğuruyor şu anda. Puding olmadan muzu doğuruyor. Böyle bir şey yok. Sözde Elif yapacaktı ama her şey bana kaldı.
Tamam anne ben yaparım. Bir şey becerdiğin yok zaten.
Aç şunu aç. Yırt şuradan şöyle he. Getir. Yavaş Elif. Puding tozlarını da döktün. Çırpıcımız var mı? Ya şurada bir tane ufak bir tane var.
Ama hadi kahvem bitmeden tatlı getirin.
Evet evet kahve soğudu. Ben kahvemi bile içemedim.
Çabuk çabuk ya müşterimiz.
Getir ver onu ver onu.
Azıcık beklenmektedir. Geç kalmışızdır.
Basıp durma.
Çok yoğunuz.
Basıp durma. Allah'ım bir de zile basıp da duruyor ya. Sanki çok bir şey yaptı da. Evet bunu da döktük şöyle. Geç şimdi bakalım Elifciğim, hadi bakalım.
Güzel Topallı yemekteyiz.
Zuhal Topal'ı yemekte miyiz? <laughs> Zuhal Topal bunu görse programı kapatır Elif. İptal yani. Bir daha böyle program yok der. Hadi bakalım karıştır şimdi. Sen onu yapana kadar ben de ne yapıyorum? Kahvemi alıyorum ve kahvemi içiyorum balkonda. Hadi bakalım.
Zilimi getir bakayım.
Evet kahveler bitti. Bakalım tatlı ne alemde. Hala bitmedi mi? Hala puding yok ortada. Ocağın altını da en kısa almış ya. Yapma. Elif ne alemde puding bitiyor mu? Olacak mı inşallah? Bugün yiyecek miyiz? Ha?
Bak anne.
Bugün yiyecek miyiz inşallah Elif bu pudingden?
Gel sen yap anne, yok kolaysa.
Aa, bir de sinirleniyor. Tamam sen çık bakalım, birazcık da ben çevireyim.
Bırak.
Tamam biraz ben çevireyim Elif.
Bir zilimi getir bakayım sen.
Aa, daha yemek bitmeden zile basıp duruyor.
Zuhal Topal'la program kapatılmıştır. Asistan kovulmuştur.
Asistan kim oluyor?
Sen?
Aa, iyi benim canıma minnet. Hazır olduğunda çağır beni. Hadi bakalım.
Sen ne alemdesin?
Babası.
Gel bakayım.
Bu kız yapmıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Ben sana söyleyeyim. Ay beni çekiyor arkadan bir de.
Niye?
Hiçbir şey yapmıyor bu kız ya. Elif yapsana pudingi.
Ama abi kahvem bitti, puding gelmedi.
Baksana hareketleri, tavırlara bak. Ha, Poyraz da geldi.
Ha baba.
Ne oldu, sen ne istiyorsun anne?
Evet arkadaşlar, şimdi son dokunuşları yapıyoruz.
Elif'ciğim nihayet ortaya bir puding çıktı. Evet arkadaşlar, Elif pudingleri yaptı ve son dokunuşları.
Sen orada kahve içerken ben burada çalıştım.
Evet doğru söylüyorsun ve Poyraz da geldi.
Evet, şimdi süslemelere geçiyoruz. Şimdi ilk önce böyle çubuklar, sonra kek kırıntıları, sonra muz, bir de ceviz. Bir anda kadar.
Oo, çok da güzel görünüyor Elif.
Anne ben de. Bak Poyraz yaptı bile.
Tamam, sen de yiyeceksin. Başlayalım mı? Önce kekleri serpiştireceğiz Elif.
Evet, şimdi ilk olarak anne ben yapacağım.
Bak şimdi. Ben yapmayayım.
Sen yapma.
<laughs> Tamam bıraktım, tamam, benim yapmama izin vermiyorsun Elif ya. Tamam sen yap hadi.
Şöyle.
Evet çok da güzel oluyor Elif. Hadi bakalım, o zaman ben de muzları atayım üstüne. Dizeyim mi?
Hayır, sen hiçbir şey yapmayacaksın. Hayır.
Aa, şuna bak sen, her şeyi kendi yapacak. Çok da güzel görünüyor arkadaşlar. Evet Elif, takipçilerimize bir soru soralım mı? Arkadaşlar siz evde annenize yardım ediyor musunuz? Mutfağa girip de bu şekilde puding olsun, kek olsun, pasta olsun, börek olsun, bu tarz hamur işleri ya da tatlı çeşitleri yapıyorsanız ya da yapmayı seviyorsanız ya da yemeği seviyorsanız yorumlara yazın.
Ya da sevmiyorsanız yazın.
Elif çok seviyor mutfağa girmeyip bir şeyler yapmayı, değil mi Elif?
Evet.
Mutfağa girip de böyle mutfakta bir şeyler yapmayı çok seviyor. Siz de seviyorsanız arkadaşlar yorumlarda buluşalım. Haydi bakalım şimdi devam ediyoruz. Elif şova dönüştürdün ama iyice bu işi anneciğim ya. Alt tarafı alacaksın şöyle. Tamam, biraz bana da müsaade et. Elif biraz ben de yapayım anneciğim.
Ya.
Evet sen devam et anneciğim. Evet. Muzları şimdi çatal alalım bir tane.
Abo.
Bir dakika çatal alayım şuradan.
Anne, anne.
Herkes işin içine girdi. Aa, ne yapıyorsun ya?
Ben yemedim.
Yapma.
Ben yemiyorum.
Öyle olmaz lütfen. Birazcık saygı. Lütfen birazcık saygı. Muz dizelim şöyle biraz etraflarına şöyle, evet. Biraz bir tane de şöyle ceviz koyalım. Bir tane de şöyle çubuk batıralım.
Dökme oğlum üstüne.
İşte sunum. Al bakalım. Bu senin olsun.
Ben yemem. Ben yemem.
Aa, dur, daha dili basma.
Yemeyecek misin? Ve evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz
Anne, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
hoşça kalın.
Annem parka gitmemize izin vermiyor. Poyraz hayır gitme. Ya hayır Poyraz, orada havuz var. Neyse Poyraz git, annem bizi arasın dursun. Poyraz annem çok kızacak, dur. Neyse hadi seni götüreyim.
Elif'i parka götüreyim ya. Çocuklar ne zamandır parka gitmek istiyorlar. Bir türlü götüremedim. Neredesiniz? Aa, bu kapı neden açık ki? Dış kapıyı... Aa, nasıl? Kim gitti ki dışarı acaba? Bakalım. Görünürde hiç kimse de yok. Allah Allah. Dış kapıyı da açık bırakmış şaşkınlar ya. Ben şimdi bunun hesabını sormaz mıyım sizden? Poyraz, Elif. Bu çocuklar burada da yok. Şuna bak, çantasını da oraya atmış okuldan gelince. Poyraz Ali de Legoları devirmiş gitmiş. Bak şimdi balkon açık olduğuna göre bunlar kesin balkonda. Poyraz, Elif, burada mısınız? Aa, ne yapıyorsun? Şuna bak, dondurma keyfi yapıyor. Çocuklar nerede?
İçerideydi.
Hayır yok içeride.
Nasıl içeride yok?
Dış kapı da açık.
Sen çocukları bir yere mi gönderdin?
Vallahi gene ben burada az onu görüyorsun.
Ya burada oturacağına çocuklarına baksaydın ya, çocuklar gitmiş.
Sen neredesin?
Dış kapı açık kalmış. Ben üst kattaydım.
Sen neredeydin? Git bak, ben ne bileyim, bir dondurma yiyeceğim orada, ben şey yapmayın ya.
Dondurma mı yiyeceksin? Bırak şu dondurma yemenin sırası mı ya? Dur bir dakika, dur şuradan bakayım da. Galiba bahçeye indiler biliyor musun? Bir dakika dur, sanki sesleri geliyor bana ama.
Bak.
Dur bakalım şu bahçeye bakalım.
Brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim. Patapi, patapi.
Bahçede ne olduğunu görmen lazım. Bahçede ne olduğunu görmen lazım şu an.
Ne var ya?
Çocukları çabuk bulmamız lazım. Çabuk çabuk. Çocuklar şu an tehlikede olabilir. Sen dondurma yemeye devam et, tamam mı?
Yürü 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 yürü.
Git bak bakayım. Git bak bakayım bahçede ne olduğunu görünce bakalım ne diyeceksin.
Ya burası ıslak ya.
Ayaklarını mı düşünüyorsun ha? Ayaklarını ıslanacak diye. Bak bakalım bahçede ne varmış öyle. Çabuk bak bakalım.
Bu maymun ne? Bu nerede çıktı?
Maymun mu? O maymun mu zannediyorsun sen onu? Tung Tung Sahur'un arkadaşı bu.
Ne o?
Elif bunun oyunda oynuyordu.
Yürü yürü çocuklara bak, yürü çocuklara bak, yürü.
Gel buraya, çocukları bulmamız lazım.
Eyvah eyvah.
Bir şey söyleyeceğim. Parka doğru gidiyordu, gördün mü? Çocuklar parka mı gitti?
Ya.
Doğru söyle. Parka gittilerse gidelim bari oraya bakalım.
Kesin park, kesin kızım parka gitmiştir, kesin.
Yürü yürü, düş önüme, düş düş düş. Elindeki dondurmayı da götür, Poyraz'a vereceksin onu da.
Kim? Hayatta verme.
Hadi bakalım. Yürü, zaten çocuğun dondurmasıydı o ya. Onu alıp da yiyorsun şu anda. Çocuklara da bakmıyorsun. Çabuk çabuk çabuk, hemen ayakkabılarını giy. Çabuk, Poyraz'la Elif'in yanına gidiyoruz. O bır bır patapim değil miydi? Altınoluk'taki evimize de gelmişti.
Aa hakikaten ona benziyor da.
Tung Tung Sahur'un arkadaşıydı bu. Aç bakalım, aç aç aç. Aç aç aç. Görünüyorlar mı? Oradalar mı?
Elif.
Yoklar değil mi?
Poyraz.
Burada da yoklar. Bekle bekle, hemen ayakkabılarımı giyip geliyorum.
Sen şimdi git oraya bak, tamam, ben de bu tarafa bakacağım.
Tamam tamam, hadi bakalım.
Koş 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 koş.
Çabuk çabuk çabuk. Hemen bir an önce bul bakalım şu çocukları. Poyraz'la Elif nerede acaba? Havuzun oradan sesleri geliyor. Dur bakalım bir dakika. Orada olabilirler.
Brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim. Patapi, patapi, patapata. Brr, brr, patapim, pata.
Poyraz Elif, Poyraz Elif çocuklar. Anneciğim Elif burada ne yapıyorsunuz? Elif. Elif kime sordun anneciğim parka gelirken ha?
Anne Poyraz valla kapıyı açıp kaçtı.
Bekle. Bekle geliyorum Elif. Ben sana şimdi hesabını soracağım bunun. Bekle bakalım anneciğim. Eyvah. Çocuklara nasıl söyleyeceğim şimdi bır bır patapim buraya geldi diye. Poyraz Elif, Poyraz Elif gel gel gel. Elifciğim gel buraya. Anneciğim havuzun başında kim var biliyor musun?
Kim?
Bır bır patapim havuzun başında Elif.
Ha.
Gerçekten Elif buraya kadar geldi.
Anne sen ciddi misin? Bak ne diyorsun? Bak doğruyu söyle.
Doğru söylüyorum Elif, hemen buradan gitmemiz gerekiyor bizim. Hemen.
Anne Poyraz'ı ben daha yeni sallamaya başladım.
Hemen babanın peşinden koşuyordu en son. En son babanın peşinden koştu.
Ne yapacağız?
Poyraz Ali. Poyraz in çabuk. İn çabuk, sallanmayı sonraya bırak. Hadi bakalım. Elif bir bak bakalım geliyor mu anneciğim?
Dur dur Poyraz, bır bır patapim burada.
Buraya doğru da geliyor olabilir. Bır bır patapim burada. Evet gitmemiz gerekiyor.
Evet.
Haydi bakalım çocuklar, inin bakalım aşağıya. Gel bakalım, gel gel. Bak şaşırdı, görüyor musun Elif? Ne kadar şaşırdı. Gel gel gel. İn bakalım Poyraz Ali.
Gel gel.
Gel gel gel. Hadi bakalım. Elif gördü galiba. Görüyor musun? Poyraz da oraya bakıyor. Havuzun orada Elif, biliyor musun? Bak.
Ne yapacağız?
Ne oldu? Korkutmaya çalışıyor Elif. <laughs> Bır bır patapimi korkutmaya çalışıyor anneciğim, görüyor musun? Poyraz. Ay babasıymış ya.
Oy tövbe.
Aa Poyraz ne yaptın? Havuzun başındaydı en son. Çabuk gel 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 gel. Elif gördü galiba bır bır patapimi. Havuzun başındaydı. Gel gel. Poyraz gel bakalım, babası geliyor Poyraz'ın. Dur bakalım görmüş mü şimdi anlayacağız bakalım. Yoksa kovaladı mı Poyraz Ali? Seni mi takip etti yoksa? Neredesin sen?
Bu hani maymuna mı benziyor?
Ay dondurmayı da bitirmiş ya.
Neye benziyorsa bizim eve doğru gidiyor.
Ne? Kapıyı kilitledin mi?
Eve doğru gidiyor. Kilitledim.
Kilitledin mi? Hadi o zaman gel gel gel.
Evet, anahtar bende. Elif sen al kapıyı kilitledin mi?
Elif. Kaydıraktan kayıyor bunlar ya. Baksana şunlara ya.
Anne öyle bir hızlı olacağım ki.
Neyse birazdan eve dönüyoruz tamam mı Elif?
Hayır.
Haydi bakalım. Oynayacak mısınız?
Ben de oynayacağım.
He?
Evet.
Sen de mi oynayacaksın? Her an her yerden bır bır patapim çıkabilir diyorum sana.
Ben de burada kayacağım.
Tung tung sahurun arkadaşı Elif ya. Baksana babam bizi ciddiye bile almıyor Elif. Ben eve doğru gidiyorum. Aa, yavaş anneciğim yavaş. Ben eve doğru gidiyorum birazdan tamam mı?
Tamam sen git, biz buradayız.
Havuzun başına bakıp geliyorum ya da.
Tamam.
Deniz artık bır bır patapim görünmüyor. Bir an önce eve gidelim Elif.
Ya ne patlat para ya? Ne diyor kızım?
Aa, <laughs> Elif ne diyor baban anneciğim hadi gelin diyorum gelin gelin.
Ne diyor kızım? Hadi koş.
Hadi gel eve gidelim artık Elif.
Elif koş.
Yeter bu kadar artık gelin hadi.
Ben sallanmak
Hadi eve geçiyoruz ya. Gelmiyorlar ya. Kimse de görünmüyor ortalıkta. Ben gideceğim şimdi bunları bırakıp da.
Hayır.
Ben sizi bırakıp gidiyorum Elif. Sakın arkamdan koşmayın tamam mı?
Koş Elif koş.
Gelmeyin arkamdan. Gidiyorum ben. Şunlara bak nasıl da koşuyorlar korkudan. Bak tek sıra halinde geliyorlar bir de şunlara bak. Gel gel çabuk gel hadi. Hadi bir an önce eve gidelim gel bakalım. Baksana kimse görünmüyor. Bayağı bir ıssızlaştı burası.
Ay.
Gel gel gel. Ay az kalsın düşüyordum.
Ay.
Ayağım takıldı. Geç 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 Elif sen de gel. Gel gel Poyraz sen de gel. Gel bakalım gel. Yaramaz Poyraz seni. Geç bakalım babanın yanına. Haydi bakalım gidiyoruz gel. Geç anneciğim. Geç geç geç. Koş koş koş. Haydi bakalım. Bunlar ne ya? Elif. Elif bunlar ne?
Bunlar ne?
Yavaşça şunları alıp içeri doğru gidelim. Kapıya bir sürü dondurma bırakmış. İnanmıyorum. Hepsini dizmiş Elif görüyor musun? Al sen de onları. Sen de onları al gel koş. Koş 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 koş. Çabuk çabuk çabuk. Al gel kapıyı kapat kapıyı kapat gel. Gel buraya bunlar da ne böyle inanmıyorum Elif. Tung tung sahur neler getirmiş böyle. Kapıya bir sürü dondurma bırakmış.
Vay, yenisini getirmiş. Döne döne eğlence.
Elif inanmıyorum. Bunlar ne böyle? Elif şuraya bak. Hem de senin sevdiğin dondurmaları.
Açacağım, açacağım.
Nereden biliyor ki bunları sevdiğini? Açma şimdi. Dur dur dur. Bir babanı çağır.
Açacağım.
Bir babanı çağırsaydık önce. O da görsün bunları Elif. Açsak mı acaba? Sihirli olabilir mi?
Lütfen, hayır nasıl iyilisi?
O zaman babanı da çağıralım. Poyraz'la ikisini. Ya da bakalım ne yapıyorlar.
Ya da hayır.
Bir dakika geliyorlar galiba. Ya da onları göstermesek mi acaba?
Gösterelim şu an.
Geliyorlar galiba Elif. Eyvah orada oyun oynuyorlar. Kapıda tung tung sahur var. Kapıda gerçekten dalga mı geçiyorsun ya?
Biz gelmiyoruz.
Sen bir bak bakalım aşağıda mı? Gördün mü onu? Kapıya neler bıraktığını görmen lazım Elif. Gelmiyorlar. Gel biz gizlice açalım bunları. Gel bakalım hangisini kaldıralım dolaba?
Anne açıyorum açma.
Şunu, şunu.
Açtım.
O senin mi oldu? Tamam bu da benim oldu. Eyvah Poyraz geliyor. Kaldır.
Geliyor Elif, Elif, Elif saklayamadım. Eyvah. Bir tanesini düşürdüm yere. Elif geliyor. Poyraz geliyor. Tamam gelsin tamam. Gelsin gelsin. Eyvah kapıya bir şeyler bıraktı ama bir şey söyleyeceğim. İnanılmaz farklı. Gel buraya gel gel. Gel Poyraz görmesin, hepsini yiyecek yoksa. Hepsini yiyecek yoksa. Nereye gidiyorsun? Sen buraya gel. Gel göstereyim sana gel. Bak görüyor musun bak. Bak kapının önünde neler vardı. Elif açtı bile. Elif bunu açtı bile. Elif bunu Poyraz'a gösterme Elif. Baksana şuraya. Eyvah gördü galiba. Gördü.
Gel su iç, gel su iç, gel su iç.
Elif'le beraber yesinler olur mu? Beraber yiyin olur mu? O zaman bunu verelim Poyraz'la Elif'le beraber yesinler. Çağır kardeşini de Elif. Çabuk çabuk diğerlerini açmayalım Elif.
Gel hadi.
Zehirli olabilir bunlar.
Ha, şimdi Poyraz da izin verecek değil mi?
Alalım. Alalım bakalım şunları, dur bakalım. Gel gel gel. Yardım et bana gel. Şu portakallısı benim tamam mı? Şunları da dolaba koy. Şu benim olsun. Şunu çok beğendim. Onu ben yiyeceğim. Gerisini de kaldır dolaba kaldır bakalım. Ben bir balkona gidiyorum tamam mı? Tung Tung Sahur ne yapıyor bakmaya gidiyorum. Acaba gitti mi? Yoksa hala sitede mi? Dur bakalım yavaşça açalım bakalım. Kapımıza dondurma bırakıp gitti galiba arkadaşlar. Bakalım şimdi burada.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar.